Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeniden par car parking oynuyoruz. Evet, niye Doblo Doblom var diye soracak olursanız, Godzilla çizimle şeyim yok diye, Nissan G T R'ım yok diye soracak olursanız, tabletim bozulmuştu. Onu ya, e, ondan dolayı bataryasını değiştirdiler. Ve gelmediği için tabii ki bataryası değiştiği için yok. Ondan dolayı sıfırdan başlayıp Doblo'ya geçtim. Bir şeyler yaptım işte. Ondan bayağıdır video atamıyordum. Özür diliyorum. Ama bugün geldi. Bugün o gün işte. Araba çok hızlı değil, elli binlik motoru var çünkü. Benim de çok param yok oyunda ve çok iyi bir şekilde drift atıyor. Hayır hayır hayır. Dur, dur. Şöyle göstereyim. Bayağı bir drift atıyor. Videoyu çekmek bayağı bir zor olacak. Ben şuradan bir arabaları arttıracağım. Nereden arttırılıyordu? Heh. Böyle miydi? Yok, şöyleydi. Nasıl çoklu oyuncu modu ya? Yok, çoklu oyuncu modu da değil. Bir dakika. Ben bir oyundan çık. Ben bir menüye gideceğim. Sonra geri gireceğim. Galiba bir sıkıntı var. Açıyorum. Açılıyor şu an. İnşallah araba trafiği vardır. Trafik falan. Araba trafiği diyorum. O zaman çok eğlenceli oluyor. Yok, galiba sıfırlamış. Şimdi neden böyle gözüküyor abi? Biliyor musunuz? Ee, bir de arkadaşlardan yaptım. Oyunda benim dışımda bir kişi bile yok. Bir dakika şöyle göstereyim nerede? Ha. Benim dışımda biri bile yok. Başka biri. Buna rağmen kimseler yok. Allah ya. Çok garip. Ben, ben bunu çözüp geliyorum. Maalesef çözemedim. Baktım. Bayağı bir baktım ama yok. Olmuyor. Maalesef böyle oynayacağız. Niye yoksa yok.
Keşke şehre gitseydim ya. Çok iyi olurdu. Ya karar veremiyorum. Hem e, şeylere özel, arkadaşlara özel de iyi ama normalde girmek de iyi. Ben normale gireceğim ya. Normal biraz daha iyi girebilir. Şehre gireceğim. Ama arkadaşlara özel olmayanlar. Yorumlara adınızı bırakırsanız arkadaş ekleyebilirim. Hediye falan vereceksiniz, araba falan vereceksiniz, verebilirsiniz, yazarsınız. Ben de e, yani alırım isterseniz ama. Ya da arkadaş da ekleyebilirim. Arkadaş ekleyip oynayabiliriz. Ben bu aralar canlı yayın açmaya çalışıyorum ama açamıyorum. Burada kişiler e, gelip de beni izlerseler yani yoruma bir şey yazarsanız sevinirim. Buraya. Oo. Ama bayağı iyi atıyor ya. Çok iyi. Galericiye bir takas atsam mı bilmiyorum ya. Bu da bu da iyi olabilir. Hmm. Şöyle bir. Hadi kabul edeyim. Ha, param yokmuş. Kaç liram var? iki yüz yirmi beş. Bir daha geldi, yok. Kardeşim artık atma. Yeşil su. Hiç çatmadı. Oy, ben bir şu pasla yapsam. Yapacağım ya. Nereye gidiyorum ben ya? Adam kaç liraya koydu? kırk dört milyon dokuz yüz yetmiş beş bin yedi yüz seksen yedi liraya koydu. Az önce yedi yüz seksen beş mi dedim, yedi yüz seksen yedi mi? Dur. Tekrar tekrar.
Aslında birden bir şeye takıp istiyorsam şimdi Mercedes'e Mert'e. Mert diyeyim ben ya. Mert yazdım. Ne diyor? Ben de B M W B M teşekkür ederim. Edelim B M. Gidelim bir araba. Hadi a bir drift yapalım. Adam ne yapmış? Gördünüz mü, otobüsü Türk bayrağı yapmış. Çizmiş. İşte Türk sunucusunda da bu olur. Ben neye girdim? Ne yapıyorum? Tamam. iki bir. Ben doksan bir yazdım. Acaba o ne diyecek? Ne ne Yok. Ya bu sunucu çok kötü ya. Daha iyi, daha iyi sunucular var. Ben Passat istiyorum. Daha doğrusu istiyorum da şuradan bir yeni araba var. Deyince şurada bir Passat çıkar. Bak Passat çıkar. Passat nerede? Passat galiba coinliydi. Bu da coinli. Şurada. Evet, bin coinmiş. Peki Doblo? Acaba Doblo coinli midir? Yok, değildir ya. Kaç lira ki? bir milyon, bir milyondan fazlaymış Doblo'da. Peki şu? Hı. Bir aralar benden bende bu vardı ya veya şu, yo bu vardı, pardon bu vardı. Aa, o eski günler. Bu da vardı galiba. Bu vardı ama bak. Bu da vardı. Bu da vardı. Bayağı bir araba vardı. Yüzde altmış indirim. yüz doksan dört lira. Yok. Galiba o Mercedes değil de bu Mercedes vardı. Ben oyuna yeni başladığım için bir tane Tofaş'ım şöyle. Bir tane de Doblo'm var. Da Doblo niye uçuyor? Galiba uçuyor. Yok, uçmuyor. Ki arkadaşlar bakın. Ee, şuradan ayarlardan geliyorum. elli binlik motor var. Da bunu bir dakika. Dur. Şunu takmayacağım bir. Bunların hepsi tak takılı mı? Herhalde takılı. Aa, bu bayağı yap nasıl? Biraz önce nasıl daha fazlaydı? Yok lan. Nerede? Yapmamış da şimdi de yüz otuz oldu. Bunu takınca nasıl? Bir dakika bir dakika. Beynim yandı.
E şimdi bak bunu taktık ya. Geldik sonra bunu taktık. Bunu da taktık. Bunu da taktık. Ardından şunu da taktık. Heh. Aynı mı bilmiyorum ama videodan bakarım. Galiba onda beş yüz yetmiş yedi idi de beş yüz yetmiş altı bir şey olmaz. Bir şey daha, bir e, hiçbir daha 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 doğrusu beygir gücü. Ay. Coin vere, veriliyorsa coin de verebilirsiniz. Çünkü hiç coin'im yok. Bir tane bile olmadı. Zaten bir e, e, adı neydi ya? Adını unuttum. Neyse. Hiç coin'im olmadı. Bu hesapta da diğer hesapta da, diğer hesap dediğim tabletimin bataryası değişti ya, onda ki batarya da, da hiç olmadı coin. Bir girelim. Bir arabaya satmaya çalışacağım. Satabilirsem. Bunun da bende vardı ya. Dün mü? Bugün vardı. Ben onunla bunu takas ettim. Ama ben buna biraz modifiye çektim. Hiçbir şeyi yoktu. Normal bir şekilde. Bir de rengi de kırmızı değil üstüne. Fiyat yüz elli bin yok. Zaten değeri bir milyon. bir milyondan fazla. yüz bin, on bin, yüz bin, bir milyon oldu herhalde. Olmadı. Hayır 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 hayır. Oo, çok iyi. Bir tane daha bakalım. Ha, oldu şimdi. Gerçekten bunu sadece jantları değiştirmiş adam. Ve yerden bayağı yüksek yapmış. Ka e, kamberleri de bayağı yüz on, otuz muydu en fazlası, maxlamış. Bir de bunu altı yüz yirmi binle satıyor. Zaten bunun değeri elli bin değil.
Bu ne? Ha. Önünde bir şey var sandım da bu plaka ne? Bu ne? Bu adam bilmiyor galiba, okuma yazması yok. Bu ne? Ne yaptın sen? Arkaya ne yazmış? Direkt mi? Okey.
İsteyen var mı?
Ne isteyen dedin? Dur. Ne isteyen dedin?
Para.
Ne isteyen dedi? Dedim valla. Yanlışlıkla ortasında.
Atarım takas.
Sesin gelmiyor. Yok. Oo. Anlamadım ama neyse. Ben mis gibi Roblox'la şimdi oy adama bak. Ben bir araba verdim, ona bir takas atmak istiyorum. Ona bir takas atmak istiyorum. Player altı yüz iki diyor. Zenginin oy. Ben buna bir atacağım. Sonra nerede nerede nerede? Player altı yüz iki altı yüz iki ha. Araba takası yolladım. İnşallah kabul eder. İnşallah. Görsün diye yok, burada değilmiş, görsün diye. Ne oldu acaba, ne diyecek? Player Player sekiz yüz altmış beş. Ya daha şey değil mi sekiz yüz altmış beş? Diyor. Resul'a ben takas atmak istiyorum. Resul nereden gelir? Hatta direkt. Hatta Resul demek yerine ben giderim buradan mis gibi takas isteğimi atarım. Araba takas isteği. Neden? Niye satıyor ya? Önce gitti ne? Gitti diyor. Nereye? Oyundan mı çıktı? Herhalde oyun nere? Ha, Arabadan inmiş herhalde. Bilmiyorum ama bir şöyle güzel bir kasa gelsin. Ee, bu araba kimin ya, ben bunu aldım. Bir daha araba. Çünkü adamın arabasını kaçırıyor. Ben de birisi arabasını bindim geçtim. Bunu biri kitlemediysem iki tane aldım. Adam içindeymiş. Abo, adam bunu e şimdi abi gidiyor. Birisi ben de gol aldım. Belki bir para artar. Çünkü param yok. Çok sabırsızlandı. Gitti adam. Gitti. Gitti de gitti. Benim araba nerede? Niye orayı aldınız? Bu kimin diyeceğim bir. Kim? Daha full kısacağım. Şöyle yaparsam ne olur ki? Neyse boş. Öyle kalsın. Ne oluyor? Nereye girdim ha? Ama kırk milyona satarım. Yok. Yok. Çok fazla. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman gelelim.